Merhaba arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim adım Beril. Tanıştığıma memnun oldum. Bugün sizlerde evde nasıl yapılır serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün ise size anime sticker'ı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve videoya geçmeden önce 20.000 olduk. Hepinize çok teşekkür ederim ve bu videoda sizin için çekilişim var. O zaman bir aile olma yolunda gidiyoruz. Siz bana her şeyinizi veriyorsunuz. Ben de size birazcık bir şey vermek istiyorum. Çekilişten birazdan bahsedeceğim. Önce videoya geçelim. Öncelikle sticker yapımında iki yöntemimiz var. İlk öncesinde basit olanı göstereceğim ve yani basit olarak dediğim hepimizin evde bulabildiği eşyalardan yapabileceğimiz yöntemi göstereceğim. İlk olarak pişirme kağıdına ihtiyacımız var. İkinci olarak ya A4 olarak istediğiniz anime şeylerini basabilirsiniz. Ve aynı şekilde hani basamıyorsanız bile kendi çizimlerinizi ya da dergilerden kopardıklarınızı yapabilirsiniz. Ben şöyle küçük bir şey çizdim size örnek olsun diyerekten. İkinci olarak ise bildiğimiz bir banta ihtiyacımız var. Bunun dışında hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Hani bir de makas var ama makası düşünmüşsünüzdür diye eklemedim. Şimdi göstereyim. Bunlar ihtiyacımız var sadece. Şimdi yapımını göstereceğim. Hepinizle birlikte yapalım. Evet arkadaşlar ilk önce bunu anlattığım ilk yöntemle yaptım bu ikisini. Şöylece göstereyim. Ve bunları da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekildeler. Arkasından da bu şekilde açıp yapıştırılabiliyorlar. Şimdi hemen nasıl yaptığımı geçelim. Size adım adım göstereceğim her şeyi. İlk önce pişirme kağıdımızdan güzelce bir parça koparacağız ya da keseceğiz. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum ben şu an için. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunu kesiyoruz ve bu şekilde koyuyoruz. Şimdi ise sticker olarak kullanacağımız şeyleri kesmeye başlayalım. İsterseniz bir sürü yöntem göstereceğim. İsterseniz direkt siyahından kesebilirsiniz. Öyle sevmiyorsanız yani böyle siyah dışı olmayanları ben direkt beyaz olarak kesmeyi tercih ediyorum. Yani kenarında beyaz bırakarak. Şimdi bütün hepsini keseceğim ve size nasıl kestiğimi göstereceğim. Ben bütün bu şekilde çıkıntılarını ve girintilerini gösterecek şekilde kesmeyi seviyorum sticker yaparken. Tabii bu sizin hepinizin kendi isteğinize kalmış bir şey. Nasıl istiyorsanız o şekilde kesebilirsiniz. Buradan sonrasında düz kesip gösteriyorum. İlkini bu şekilde göstereceğim. Bundan sonrasını daha hızlandırılmış bir şekilde koyarım herhalde sizi de yormamak amacıyla. Bu şekilde gösterdiğim gibi kesiyoruz. Şuradan tekrardan düz ve yan. Şu kenarlarını da düzleştirebilirsiniz ya da yine benim gibi yuvarlak yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kesmeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi hancıyı çok güzel kestim. Şimdi hepsi kesilecek şekilde hazırlayacağım. Şimdi de mesela dümdüz kesmek istiyorsunuz. Onu da yapabilirsiniz tabii ki de yani tam kenarlarından beyazlık olmayacak şekilde bu kısımda tamamen özgürlük bence size ait nasıl keseceğiniz nasıl istediğiniz yani onu ben tabii ki de karışamam hepimizin kendi zevkleri var kendi yani zevkimize göre yapabiliriz bence bu şekilde kesmek daha zor oluyor gördüğünüz gibi bu şekilde düz de kesebilirsiniz. Beyazlıkları bırakmak hiçbir şekilde zorunda değilsiniz. şimdi videoya devam etmeden çekilişten birazcık bahsedeyim. 6 kişiye birer manga ve fenomen adında bir çizgi roman vereceğim. Neler kazanacağınızı göstermeden önce çekiliş şartlarından birazcık bahsedeyim. İlk olarak YouTube kanalıma abone olmanız gerekiyor. Aşağıda direkt olabilirsiniz. Ve aynı şekilde bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Ee, onun dışında yorumlara da katılıyorum ve en sevdiğiniz anime yazabilirsiniz. Yani sizin fake olmadığınızı kanıtlamak için bir de katılıyorum. Bir gün sevdiğiniz bir anime, anime karakteri. Her şeyi yazabilirsiniz oraya ama katılıyorum. Kesinlikle çok önemli. Ve lütfen tam buraya yazdığım gibi yazın. Büyük harfler olmadan küçük harflerle katılıyorum. I ile. Çünkü ben aramaya çalıştığımda i ile yazanlar çıkmıyor. O yüzden lütfen buna dikkat edelim. Neler vereceğime geçersek. Birinci, Birth of Kitoro olduğunda İngilizce çok güzel bir manga vereceğim. İçinde şöyle göstereyim. Benim bende de olan ve çok beğendiğim bir manga. İkinciye ve üçüncüye yine Gate 7 adına eski çok güzel İngilizce manga vereceğim. 1 ve 2. 2 kişiye yani. Ondan sonra ise 4 ve 5 ve 6. ise Gangsta, Fairy Tail ve One Piece'in birini vereceğim. Umarım katılırsınız ve kazanırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan 20.000 için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Şimdi videoya devam edelim. Hadi. kendi çizimimi kesmeyi unutmuştum. Hemen onu da kestim sizlere göstermek için. Şimdi ikinci olarak ihtiyacımız olacak şey gördüğünüz bantımız. Şimdi öncelikle bunları bir kenara çekmemiz lazım. Şu şekilde hepsini bir kenara çekelim. Şimdi direkt bir tane yapmakla göstereceğim öncelikle. Ondan sonra diğerlerini ben montajda güzel güzel yaparım. Şimdi öncelikle Bantımızdan boyutuna göre mesela bir diyelim. Birincisini şu köşeden başlayacağım ki yerimiz kalsın iyice. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Neden pişirme kağıdı kullandığımızı merak ederseniz ise bu pişirme kağıdına sticker'ımız gördüğünüz gibi yapışmıyor. Yani çıkarması çok kolay oluyor ve etkisini kaybetmiyor. Şimdi ise boyutları büyük olduğundan dolayı ikinci bir tane keseceğiz. Ve bunu da ben birazcık büyüteyim. iyice görün diye şu şekilde. Ve bunu da bunun üstüne ve bunu da bunun üstüne büyükçe bir şekilde yapıştıracağız. Şöyle size bir de yakından göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi sticker kağıdımız olacak şey yapıştı. Yani arkası olacak burası. Bizim ya da defteri yapıştıracağımız kısım. Şimdi ise mesela hancıyı aldım. Gördüğünüz gibi hancının boyutu biraz büyük geldiğinden dolayı bir tane daha yapmak en iyisi olacak şu an. Yani bir tane daha parça kesip yapıştırmak en iyisi. Bir parça daha kesiyorum. Onu da hemen altına yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. Tabii yapıştıramadım şu an. Onu bir çıkarıp tekrardan düzeltmem lazım. Ee, hava boşluklarına dikkat edin. Olmamaları lazım. Çok güzel olmaz o zaman. Yani bu arkası önemli değil de ön için konuşuyorum. Şimdi ise stikerimizi yerleştireceğiz. Ve üstünü kapatacak şekilde üç tane daha bant yapıştıracağız. Şimdi ben üç bantımı kestim. Önemli olan burada benim dediğim gibi boşluk kalmasına dikkat ederek hava boşluğu kalmayacak şekilde yapıştırmak. Ya yani öncelikle kağıdın üstüne yapıştırıp ondan sonra da bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Şuradaki boşluklar falan çok önemli değil. Önemli olan kullanacağımız stikerin üstündekiler. İkinci de aynı şekilde sakince yapıştırıyoruz. Yine boşluk olmadığı için bayağı şanslıyım şu an. Şimdi de sonuncuyu yapıştıracağım. Yine yani sakin bir şekilde üstüne bıraktım. Gördüğünüz gibi şu anda stikerimiz hazır olmaya çok yakın. Şimdi ne yapacağımız asıl önemli kısım burası. Öncelikle dışarıdan büyük bir parça bırakacak şekilde kesmenizi öneririm bir sonraki part için en önemli kısım. Burası dediğim gibi yani gerçekten yapımdaki en önemli kısım. Tekrardan büyütüyorum ekranı daha iyi görebilirsiniz diye. Gördüğünüz gibi bizim stikerimizin yapıştığı şey burası ve sandviç yaptık aslında kağıdımızı. O yüzden şurada gördüğünüz küçük bir kısmı beyazlığı bırakmamız gerekecek. Şimdi nasıl keseceğinizi gösteriyorum. Dediğim gibi küçük bile olsa ufak bir pay bırakmamız gerekiyor bizim kestiğimiz stikerden. Çünkü o stikerler birbirine yapışmış ve bu bizim stikerimizi ayakta tutan şey o. Çok küçük olabilir bu kestiğimiz kısım. Gerçekten acayip derecede küçük olabilir. Ben şimdi size görebilirsiniz diye biraz daha büyük kesiyorum. Normalde olması gerektiğinden. Gördüğünüz gibi... Şu an hangi stikerimiz hazır? Gördüğünüz gibi tekip çıkarttığım zaman yapışkanlı bir stiker haline geldi. Şimdi diğerlerini de hazırlayacağım. Hemen hepsini göstereceğim. Şimdi ise arkadaşlar çok fazla yapacaksak nasıl yaptığımı gösteriyorum. Ben hani bir tane de direkt bir tane yapıştırabilirsiniz. Şimdi ise ben bayağı bir satır stiker yapıştırıp hepsini teker teker üstüne yapıştıracağım. Buralar size hızlı olacak. Ama yani mantığımı bence anlamışsınızdır şu an. Gördüğünüz gibi hepsini yapıştırdım. Tek yapmamız gereken kesip çıkarmak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hepsi olmuş durumda. Umarım bu yöntemi beğenmişsinizdir. Bir de ki bazıları bu arada dikkat edin bu şekilde iç içe geçip birbirine yapışabiliyorlar. O yüzden yan yana çok tutmayın. Gördüğünüz gibi en çok hangisini beğendiniz <laughs> aşağı merak ediyorum. Gördüğünüz gibi şimdi diğer yönteme geçeceğim. Bir de dediğim gibi en önemli şey şurada bırakacağınız beyazlık. Ve merak etmeyin şimdi arkasında bu yapışkan olduğu için orada öyle gözüküyor. Yapıştırdığınız zaman orası hiçbir şekilde gözükmeyecek. Ve isterseniz hani böyle kendi çiziminiz dışında. Çok kötü olmuş bu arada ama öylesine 5 dakikada çizdim size gösterebilmek için. E, manga bile kullanabilirsiniz. İçiniz bir manganın sayfasını istiyorsunuz. Hani fotokopisini çekip ya da direkt mangadan kesip yapabilirsiniz. Bu şekilde şimdi ikinci yöntem ise gördüğünüz gibi yapışkanlı fotoğraf kağıdı satıyorlar tek yapmanız gereken fotoğraf kağıdı adında bastırmak. Ben sizin için bastırdım. Gördüğünüz gibi bu fotoğraf kağıdı böyle oluyor. aradaki farkı görmek isterseniz bu arada hemen göstereyim bir taneyle burada varsa. Gördüğünüz gibi bu benim yaptığım bu ikisi. Şunlar da fotoğraf kağıdıyla basılanlar. Ya kesinlikle bir fark var. Çünkü fotoğraf kağıdına basılan kalite çok farklı. Normal kağıda basılan kalite çok farklı. Ama yani fotoğraf kağıdınız yani bu 34 liraya aldım ben galiba bunu ya da 39 liraya aldım. 20 tane böyle sayfa var içinde. Gerçekten ucuz bence güzel bir fiyat. Ama printeriniz olmayabilir o yüzden bence en iyi yöntem. Böyle şimdi hemen şunları da kesip böyle fotoğraf kağıdına bastığınızda nasıl olduğunu size göstereceğim. Telefonumun şarjı bittiğinden kesirken, keserken çekemedim. Farkını şöyle göstereyim aradaki. Ya bence gerçekten bu hani normal fotoğraf kağıdı olduğundan daha renkli gördüğünüz gibi. Ama bu hiç fena değil bence kendi evimizde yaptığımız ve fotoğraf normal kağıttan yaptığımız için. Bir de dikkat edin yapışkan yapışmasın bu şekilde rengini koparıyor alıyor. Burada bir rem öldü. Bir de arkadaşlar böyle deftere yapıştırdıklarımı da göstereyim. Bir tanesini de çekip birlikte yapıştıralım. Begüm sen beğendin mi? Evet çok güzel olmuş. Değil mi? Hepsi çok güzel. Bunu istersen sen ne olsun? Bandı biraz kötü yapıştırmışsın. Nasıl? burada şey varmış. Evet. Tamam, Begüm gün beğenmediği bir şey buldu. Bence gerçekten çok tatlılar. Hepsi evet. çok güzel oldu. Şimdi mesela arkasına da yapıştıralım. Yapıştır Begüm bir tane. Hiç. Hangisini istiyorsan sen yapıştır. Seninkini o zaman. Olur. Güzel olmuş bayağı. Öyle mi diyorsun? Yay! gördüğünüz evet. gibi yani bayağı kendi kola yapıştı. Evet ve kendi çiziminizi çıkmıyor içmiyor. aslında Yani bayağı düzgün oldu evet. ve gördüğünüz gibi dediğim gibi şu köşeler çok küçük gözüküyor yani anladın evet. mı? O da olmak zorunda evet, olduklarından yoksa. öyle. Aynen. Onu da yapıştır bakayım. Atakon Titan'ın son bölümüne bir evet, şey var. olarak nereye yapıştır? Yapıştır istediğim bir yere. Yapıştır. Baya güzel olmuş. Evet, Begüm onaylıyor gençler. Gördüğünüz evet. gibi Şimdi bir gün bir oyun oynayacak. O yüzden geldi yoksa ilgilenmiyor benimle. Bu hani da çok olmuş. Değil mi? Bakın bir de hani şu yine dediğim gibi fotoğraf kağıdı. Aslında bu olmayınca yanında bir kötü gibi durum Evet, kesinlikle. Yani bence de yanına fotoğraf kağıdıyla bastığını koymazsan kalite hiçbir farkı şekilde değil. kalite farkını anlayamazsın. Hani bu da artık çok klasik takılmak <laughs> istiyorsanız alabileceğiniz bir şey. Gördüğünüz evet, gibi güzel olmuş. Ya bir de şey olarak söyledim. Hani ailenizden A4'e basmasını isteyebilirsiniz size bu şekilde ama hani anne baba sen fotoğraf kağıdını al git bununla bas deseniz olmayabilir. O yüzden ben ikisini de göstermek istedim size. Fotokopçülerde evet, de bastırılabiliyor Gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Ben çok beğendim bu yaptığım stickerları. Hepsini kullanacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.